Merhaba arkadaşlar. Bugün size günlük spor rutinimi göstereceğim. Evet. Burada dumbbell'larımız var işte, bildiğiniz böyle. Bunları işte böyle kaldırıyorum. Bazen de şöyle atıyorum. Sinirlendiğim zaman bunu böyle yapıyorum mesela. Bazen de şöyle oyun oynuyorum. Bu arada bunlar babamın, çaktırmayın. Kimseye söylemeyin. Şimdi bu kadar yapayım. Bir de bunları böyle kaldırıyorum. İşte böyle. Şöyle kaldırıyorum. Sonra da böyle atıyorum. Son olarak futbol. Olmazsa olmazım futbol arkadaşlar. Hep böyle yeni öğrendiğim Ronaldo Chops gibi mesela. Çalımları deniyorum. Bir önceki dünkü videoda gösterdiğim gibi. Şunu şöyle, yok, yapamadım. Şunu şöyle deniyorum. Şöyle yapıyorum. Top kontrolü için. Bir de şöyle yapıyorum. Ay, kontrol için, düşmemek için. Mesela şöyle girdiğinde düşmemek için. Ya da böyle omuz attığında. Böyle iş yapıyorum işte. Çok yaptığım bir şey yok zaten. Şut falan çekiyorum. İşte böyle. İnşallah tam. İnşallah kamerayı kırmam. Tamam yavrum. İşte böyle. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.